Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen. Gönen'in merkezinde olan 992 metre bir tarlanın çekimi için geldik. Bu tarla nerede? İşte Aqua bölgesine yakın bir noktada asfalta bir parsel aramızda bir tarla var. Öndeki asfalta cepheli olan yerlerimiz arsa, ticari imarlı. Bunun da bir parsel yanı imara açılmış. Yani buraya da imar gelebilir mi? Gelebilir. Şu anda tarla vasfında. İşte karşımızda okullar var. Gönen Devlet Hastanesi'ne 600-700 metre mesafede. Şehir merkezine ise aynı şekilde. Gönenli Mehmet Efendi Cami ve Külliyesi'ne de 600-700 metre mesafede. Her yere yürüme mesafesinde olan 992 metre tarlamız gördüğünüz gibi burası değerli takipçilerimiz. Yanında büyük bir stadyum var. Büyük tarlalar burada. Bir üst tarafları zaten konut alanı. Burası 3 kat, karşıları 3 kat imarlı. %40. Yine kristal villaların tarafı, o tarafı da %40 villa imarlı yerlerimiz var. Efendim burası Gönen Devlet Hastanesi çevre yoluna gördüğünüz gibi bir tarla mesafede. Burada ne yapılabilir? Burası imara açılırsa konut imarlı veyahut da ticari imarlı da olabilir. Ama şu anda tarla vasfında yatırımlık bir yerimiz. Pazar yeri 400-500 metre salı günleri kurulan pazar yerimiz. Bilal Habeşi Camimiz karşımızda 100. Yıl Mahallesi'nde. Bu tarafları da bahçeli, normalde konut alanları yapılıyor. Karşıda gördüğünüz gibi Manyas asfaltı var. Diğer tarafta da hastaneden Bandırma güzergahına giden bir yolumuz var. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Güçlü Emlak'ta kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyoruz.